Öğrenci evinde bir günde ne haltlar karıştırıyorum, hep birlikte bakalım. Bu arada ben çok yaramaz bir çocuğum, haberiniz olsun. Çok fena şeyler yaparım yani, izlemeden uyarayım. Tehlikeli bir insanım. Yatağımı toplarım, sonra yüzümü yıkarım şeytanlar gitsin diye. Ama şeytanlar gitmez, şeytanlar her yerde. O yüzden hemen yüzümüzü yüz yıkama jeliyle yıkamamız lazım. Bu arada bu aşırı iyi bir şey. Cildimi direkt cam gibi yapıyor. Ben buna bayılıyorum. Sivilceleri falan da kurutuyor yani, kendini ne sanıyorsa bilmiyorum artık. Daha sonrasında hortlak göz altlarıma iyi gelen iki tane krem var. Onları sürüyorum. Ben size demiştim bu arada kötü bir çocuğum diye. Dişlerimi fırçalamayı unutmuşum. O yüzden hemen koşa koşa banyoya geri gittim. Diş beyazlığı benim için en önemli şeylerden birisi. Dişlerim beyaz olmayınca aşırı mutsuz oluyorum. Daha sonrasında klasik market alışveriş yapmak için dışarı çıktım. Böyle birazcık yürüdüm, hava aldım vesaire. Çünkü ben asosyal bir insanım. Simit aldım, ekmek aldım, domates, salatalık bilmem ne alıp eve geri döndüm. Oturdum birazcık odamı toparladım. Kıyafetleri falan katladım. Böyle masamı falan topluyorum. Ay benim rollenmelere bak, masayı da asla toplamıyorum bu arada. Topluyormuşum gibi gözüksün diye bir yerden alıp diğer bir yere koyuyorum. Odamı da böyle yalancıktan toparladıktan sonra günlük işlerime geçiyorum. Editlemem gereken birkaç tane video vardı. Onlara bakıyorum. Bu arada manzara müthiş. Onu da gösterdim size. Abi bak, ben güzel kokma bağımlısıyım. Her saniye güzel kokmazsam mutsuz hissediyorum. O yüzden sürekli vücuduma bu losyondan sürüyorum. Mis gibi kokuyorum. Vallahi deli gibi motive ediyor beni. Gece de tabii ki bu arada waffle perilerimiz geldi ve canlı yayındaydı. Burada yine siz tabii ki selam gönderdiniz. Sizi çok ama çok seviyorum minnaklarım. İyi ki varsınız. Vallahi sizsiz hayat çekilmezdi. Takip edip videoyu beğenirseniz sevinirim.